Zamandır Survivor oynamıyorum. Beta'dan beri neredeyse. Oynadın mı lan Survivor? Ha, yayını mı izliyorsun? Halo. Oha, Aytekin. <laughs> Neyse neyse, tamam, güzel oldu. Demek ki bu Payday'in yapımcıları ya Overkill mi yapıyordu bunu? Kim ya? Biri yapıyor işte. O şeylerin ne derler? Oha, Türk biri daha. Demek ki serverlar arkadaşlar Türkiye'deki, ha?
Genelde öyle böyle Türkler gelirse
Değil mi? Aynen. Evet. Aynı şey, yayındayız. Yayını izleyen biri geldi. Aytekin geldi. Diğer adam da Türk çıktı.
yakındakileri al.
Aynen. Ünlü oldum. <laughs> Efe'cim selamlar. Şaka gibi. Luka hoş geldin. <laughs> Arkaya ayna koy da sıkıldıkça Barış abi izleyelim eskiden olduğu gibi diye. <laughs> Bu sene salona taşınmıyoruz. Aa, ne oldu? Ha, başlıyor dedim, çıktı mı? Doğru, evet, Overkill doğru. Overkill aslında şey yapıyordu. The Walking Dead oyunu yapıyordu bir tane. Ne oldu acaba?
Hala yapıyor.
Aynen. Ha, Aytekin, Skype'ı alayım seni. Evet dur. Ay, Skype'ımı da kapamıştım lan. Dur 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 dur. Dur, wait. Wait. Aynen, Skype. Come on. Let's get cool. Cool. Baystra, Kitty Powers yayınında geleceksin. Kitty Powers yayınında. Ay ben aramayayım. Aytekin sen arasana. Diyecektim, ben aradım. Heh. <laughs> Arasanıza. Hadi gidelim. Hangisi Aytekin bilmiyorum. İkisi de birbirine benziyor. Hay Allah. Siz duyana kadar. Nasıl bir müzik oğlum bu? Sanki gördüm katili ama. Come on. Arıyor musun? Ha, aradı. Alo. Alo.
Neyse tamam.
Ha. Yanımdaki sen misin?
Gelmiyor.
Alo. Sesim gel.
Hayır.
Benim sesim mi gelmiyor? Ne oluyor?
Heh, geldi tamam geldi.
Ha tamam. Yanındaki sen misin? Ha? Sesi gidip geliyor.
Ben değilim o. Ben değilim.
Sen değil misin? Allah kahretsin, kim bu adam? Kim bu adam? Yine bizden biri herhalde.
Sesin gidip geliyor yavrum, çok kötü. Onu söyleyeyim.
Ay yalnız şey Skype açarken katilin yanıma gelmesi. Dibimde ama yok ölmedim.
Öldün mü? Ha.
Tuzak kurdu bir yere. Tuzak kuran katilmiş.
Şurada. Gelin şunu yapalım. Ha iyi, Trappers'a sorun yok. Ha bak buraya şey koymuş pislik. Şunu disarm yapayım.
Ay, bir tuzağın bir şey. Ha senin yaptığın ses geldi. Disarm yaptın ya.
Öyle mi?
Aha dur yakındasın.
Ses mi geliyor? Ha iyi.
Aha yakındasın.
Bak buradaki jeneratör değil.
Jeneratör
Önünde şey vardı, onu aldım.
şu mu? Şey var bir tane ev var benim yanımda.
Allah patladı, patladı şu anda bir tanesi.
Aa, yok o zaman duyamadım. Ay korkuyorum.
Ya patlatmayın şunu! Gelecek şimdi ağzımıza kıracak.
Ben hiç patlama sesini duyamadım.
İki kere patladı hem de.
Ay çok pis lag oluyor.
Evet. Ha tamam, yaptık birini.
Allah bir... Heh tamam. Size doğru gelsem bilmiyorum.
Sen misin bu?
Yok değilim daha gelemedim.
Sen, ulan hepinizin tipi aynı lan. Hepinizin tipi aynı be.
Ay,
Burada da mı trap var?
katil katil nerede? Çok yakınımda galiba size geliyor.
Bilmiyorum hiç.
Kaçın. Ben evin oradayım da büyük evin oradayım.
Tamam gel, tamam gel gel gel. Önümdesin şu anda galiba. Yo değilsin. Sen değilsin.
Yok.
Allah kahretmeye.
Büyük evdeyim. Büyük eve gelirsen ikinci kattayım.
İkinci kat. Başka bir jeneratör bulmamız lazım.
Burada var sanırım. Büyük evde. Bakayım. Aynen var burada ikinci katta.
Aa, bir jeneratör. Nerede lan bu jeneratörler? Ben bu haritayı...
Aa tuzak kurmuş buraya. Merdivenin buraya.
Aman dikkat ha.
Aman ben bunu disarm yapayım hemen.
Tam bir jeneratör bulmamız lazım. Çocuklar jeneratör biliyorsunuz siz de gelin bir.
Aa arka. Heh, gel gel bir sana gördüm.
Ha nerede?
Yukarı çık. Heh buradayım bak.
Tamam çıkıyorum.
Buradayım buradayım buradayım. Buradayım gel.
Ha first aid kit var.
Yukarıda jeneratör var.
Allah'ım çok şükür, belirleyici bir özellik ya.
<laughs> Gel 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 gel.
Abi öyle bir lag oluyor ki.
Aynen bıyığım da var benim.
FPS düşüş. Ha tamam. Hepiniz aynısınız. Neredesiniz ya? Yukarı mı çıktın? Ha. Zaten 3 kişilik bu. Patlatmıyorum.
Ay yapıyorsun. Aa, ne yapacağız şimdi? Direkt aşağı in çünkü burada sıkışırız.
Oh tamam 2.
Koş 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 koş.
Aynen koşun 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 koşun.
Gel. İniyorsun değil mi?
Koşun! Geliyor!
Ay gidiyor. Ben şuraya saklanacağım.
Eyvallah olsun.
Ay şey.
Geliyor geliyor geliyor.
Gördü beni gördü beni. Gördü beni.
Eyvallah olsun.
Gördü beni.
Seni mi kovalayacak?
Şey imdat. Aa!
Nereye geliyor anlamadım.
Basement'tayım ama vurdu beni.
Ah.
Aa kaçıyorum.
Kaç kaç.
Ay arkamda.
Nerede şey yapabilsem?
Ay önüme çıktı. <laughs> Sen neredesin?
Ah. Dur nereye asıldığını görürsek eğer.
Ay, görüyorum seni.
Nereden görürsün lan?
Yakınımdasın. Bak şimdi. Aa, basement'a götürmesin.
Eyvah.
Basement'a götürecek. Yok bilmiyorum.
Eyvahlar olsun.
Yok basement'a götürmedi. Aa, diğer adamın o tarafa götürüyor ya. Ay wiggle yapmıyorum unuttum. Allah kahretsin ya. Yap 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 yap.
You noob.
Yap. Etrafa bakmaktan. Hadi wiggle yapmaya başlasaydım kaçacağım gerçeği. Astı beni. Uzaksınız biraz ama.
Aha evet gördüm nereye astığını.
Hayır uzak değilsiniz, yakınsınız. Şey yapsınız aslında, birisi koşup dikkatini dağıtırken tuzak kuracak.
Uzak değiliz. Aynen. Öyle bir şey yapmamız lazım.
Tuzak kuracak, dikkat edin.
İşte o problem. Dur bakayım. Hala etrafında mı?
Ha ha vuruyor bana.
Sesin sanki buraya doğru geliyor.
Şey yapabiliyorsunuz aslında. Bir dakika. Skype'ın sesi. Şey tuzağı şey yapmadan.
Biri geliyor sana, dur bakayım.
Aa birisi geliyor aynen. Adam gitti bu arada.
Değil mi?
Gitti.
Tamamdır.
Ses falan da kesildi. Tuzağı disarm yapıyoruz. Sen de gel kurtar. Ay diğeri tuzağa takıldı.
Başka birini yakaladı ondan.
Koş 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 koş. Yok tuzağa takıldı. Hadi koş. Heh.
Hah.
Kaçın şimdi. Gel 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 gel. Kaç kaç kaç.
Gel gel, şurada jeneratör var Aytekin.
Tamam. Nerede? Ha şurada.
Şurada bir yerlerdeydi.
Beni bir orada heal'lasınız. Gerçi kendimi de heal'leyebilirim de.
Aynen heal atsam. Ya ben mi heal'layayım ya da?
Gel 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 gel. Aynen sen heal'la. Sana da puan gelsin.
Ulan birimiz heal'lesek yetiyor.
Ay.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ay.
Oğlum.
Ya bırak.
<laughs> Dur. Heh.
Kendimi heal'leyeceğim ya. Ay.
Eyvallah olsun.
Tam astı onu gerçi de bırakabilir bilmiyorum.
Evet. Neyse heal'landı, niye oldu? Oh, kalp krizi geçireceğim yemin ederim.
Tamam şimdi ne yapıyoruz?
Ay çok özür dilerim.
Ay.
Çok özür dilerim.
Ay.
Ben yaptım.
<laughs> Tam bitti.
Tam chat'e bakıyordum.
Tamam tamam.
Bitiyor şimdi. Tamam hadi gidelim.
Tamam gel gel benle gel benle gel. Onu satalım bence. Yapacak bir şey yok.
Chat'ten biri o.
Ay.
Herhalde bilmiyorum.
Belki o, Türk olandır.
Evet chat'ten biri aynen.
Üzgün.
<laughs> Üzgünüm, biliyorsunuz ki Aytekin'i bile satarım şu durumda yani.
<laughs>
<laughs> Aytekin beni satmaz ama ben onu satarım.
Ya evet.
Alttan vereyim ki beni satmasın. Bunu yaptık zaten.
Dur bakalım. Şey yok şu kurtarmaya çalışsak mı? Yakınındayız adamın. Katil yok. Sanırım bilmiyorum.
Emin misin?
Bakayım.
Ses gelmiyor ama.
Ay katil yok sanırım.
Evet önüne şey.
Bir dakika. Ay varmış varmış var var.
Burada burada burada. Burada burada Aytekin burada.
Bekle ben kurtarmaya çalışayım.
Burada burada görüyorum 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 görüyorum.
Ben kurtaracağım bunu.
Tam şeye gidiyordu. İleri gidiyor.
Tamam ben bunu kurtardım.
Kurtardın mı? Çok güzel.
Hı hı. Hemen burada heal'lasam bir. Çok güzel olur.
Hah, buradayım burada.
Ay bize doğru geliyor. Ah gördüm. Bize geliyor. Bize geliyor.
Eyvah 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 eyvah.
Bize geliyor. Bize geliyor. Bize geliyor. <laughs> Ben kaçıyorum.
Ben de kaçıyorum valla.
Ay. Sen neredesin ya?
Eyvah eyvah eyvah.
Sen mi gördün?
Gittikçe yakınlaşıyorum ama.
Burada jeneratör de var.
Ah gördü gördü gördü. Diğerini yakaladı.
Hey.
Kaç kaç anne gel.
<laughs> Ben nerede olduğumu bilmiyorum. Ses de yok. Jeneratör var burada. Bakayım. Ha orada mısınız?
Ha burada arkandayım ben, arkandayım. Arkandayım.
Gel ben jeneratör yapıyorum.
Emin misin?
Heh gel gel. Aynen bu başka adam.
Tamam gördüm gördüm. Bu iki kişilik.
Benim bıyığım.
Jesus.
Allah. Sen yap çabuk. Ay <laughs> pardon.
<laughs> Diğerini.
Ay.
Oğlum! <laughs> Başa döndü jeneratör. Geliyor. Geliyor geliyor.
Geliyor. Elinde şeyle geliyor. Kaç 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 kaç.
Geliyor, bir daha patlattı. Allah'ım sen sabır ver. Ha, burada da jeneratör var. Bak bak bak.
Onu astı.
Burada trap vardı, yakaladım ha. Tesadüfen önünde durdum yani.
Şey astı da. Dibimde şu an. Oha kendi kendine kurtuldu. Ay, ne yapsam bilmiyorum. Belis ama neredesin sen?
Burada bir jeneratör vardı, onu yapıyorum şu anda. Bana gelecek galiba. Eyvah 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 eyvah. Kovalıyor kovalıyor. Diğerini kovalıyor.
Aynen aynen diğerini kovalıyor.
Yakaladı.
Ben dibindeyim diğerinin de.
Üzgünüm Cranio.
Ay
Satış şeyim bir yere kadar yani. Ah patlattım. Ah yine patlattı.
çok kötü oluyor. Bir tane patlatınca diğeri de patlıyor.
Evet şey, bütün ritmim bozuluyor ya. Geliyor.
Aynen.
Allah'ıma geliyor.
Ay ay sana doğru geliyor bu arada.
Bana geliyor çünkü ben patlattım ya iki kere.
Yani bizim yanımızdan geçti görmedi de. Ay bize doğru geliyor. Fuck. Oh, bilmiyorum. Ay gördü bizi. Vallahi gördü. Bizi gördü.
Şöyle uzakta bir yerde bir jeneratör yok mu gözünü seveyim ya.
Ay <laughs> lütfen git. Abi sıkıştırdı şu an diğer Survivor beni.
Eyvah. Buradakini yaptık.
Ay, burada iki tane jeneratör var aslında ama ikisi de burada yani.
İşte.
Bir dakika şuradan.
Şu biraz uzakta bir jeneratör bulabilseydim gönül rahatlığıyla yapacağım da.
Şu an galiba bizden uzaklaştı.
<clears throat>
Biz bunu yapalım o zaman.
Ne yapsam, durduğum yerde dursam mı? O zaman da sıkılıyorum.
Yapacağız. Yarısı bitti. Diğeri de burada ama ay patlat.
Gelmedi bana patlama sesi. Evet gelmiyor patlama sesi, çok saçma.
Uzaktasın. Ay bize geliyor, bize geliyor.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah bana doğru geliyorsunuz.
Yok be.
Evet. Bak yanıma saklanıyor.
Allah Allah.
Allah'ım sen bana sabır ver. Gelip ikimiz de alacak şimdi.
İyi görmedi lan. Helal.
Valla ben taktik yapıyorum.
Diyecektim.
Peşinde mi?
Bilmiyorum, çok sesi yaklaşıyor. Orada öldü.
Bana da dibimde şu anda.
Orada gitti.
Bakayım.
Gitti gitti gitti.
Aynen şu jeneratörü yapabilirsek.
Gitti gitti gitti. Yürü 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 gitti. Move.
Gitti. Benden gitti.
Benden de gitti. Şu bir yerlerde.
Yakındayız o zaman.
Ay! Ödüm koptu.
Ben şu jeneratörü yapacağım.
Of.
Jeneratör yapıyorum ben. Az önce patlayan.
Ben de şurada bir bakacağım var mı?
Berilsa yayını izlemeyi özlemişim. Besteyeserler, yıldız yıldız.
Always teşekkür ederim. Ödüm koptu. Hadi
Bana çok yaklaştı.
be. Ben jeneratör bulamıyorum şu anda. Rezillik ya.
Ay dibimden geçiyor ama görmeyecek beni.
İnşallah.
Ben bunu yapıyordum ya jeneratörü. Ay, geçti ve gitti dibimden.
Aslında ayrılsak iyi olur çünkü jeneratör bulmamız lazım yani.
Gitti mi? Aynen. Ay hala gitmedi ya. Çok yakında. Ay tuzak kurdu jeneratörün oraya. Görüyorum şu anda.
Ben jeneratör arıyorum şu anda.
Bu jeneratöre kamp mı yapacak anlamadım. Uzaklaştı.
Ben yakınlaşıyorum bence size.
Şimdi ben şu anda 3 tane jeneratör görüyorum. Birisini kamplıyor. Allah kahretsin.
Hadi be. Şu anda bir ses yok ama jeneratör arıyorum resmen ya.
Dibinde. Ya bu 3 tane jeneratör var. Hepsini campliyor bu.
Harbi mi diyorsun?
Evet. Ya, dibimde şu anda. Görmüyor da beni.
Bir ses geldi sanki. Evet, ses geliyor.
Ay katil de yayını izliyor olmasın da.
Ses geldi.
Tam benden uzaklaştı. Ay arttı.
Benden de uzaklaştı şu anda. Sana geliyor. Sana geliyor. Evin orada. Evin orada.
Yok ben evin orada değilim ama. Ben biraz daha uzak.
Bize yaklaşıyor. Bize geliyor o zaman.
Aynen. Hadi bakalım şu jeneratörü yapabilirsem.
Abi. Uf, kalp krizi geçireceğim.
Çok az bir şey kaldı ya bu.
Niye herkes bana evli diyor?
Birisi sormuştur da.
Ya burada iki kişi saklanamayız. Jesus! <laughs>
Ben bunu yaptım bir tanesini. Ay bana doğru geliyor.
Tamam, sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor Aytekin aynen.
Vallahi bana doğru geliyor. Ay ay fail. Oh no. Oh no. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck.
Kaç, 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 kaç.
Oh no. Atla atla atla. Ay. Kaçıyorum şu an.
Ben de. Son bir jeneratöre ihtiyacımız var.
Hunharca kaçıyorum.
Ve jeneratör yok etrafta.
Siz yapabilirseniz.
Yok ki, bulamıyorum. Jeneratör yok ya, çıldıracağım. Hepsi, buradakilerin hepsini yapmışız. O tarafa geçmemiz lazım herhalde.
Ha, burada iki tane var jeneratör ama. Adam ah vurdu.
Ay hayır.
Eve doğru koşuyorum.
Hayır Aytekin.
Kendimi heal'layabilirim de. Hadi eve doğru koşarsam kurtulma ihtimalim yüksek.
Önüne geç, önüne çıktım adamın. Salak gibi ve beni takip ediyor şu anda.
Ciddi mi?
Aynen, sana gelmeyecek. Ve jeneratörü şimdi buldum.
Dur bakayım. Tamam güzel.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Gerçekten çok güzeldi.
Vurdu mu?
Aa! Hayır.
Ben kendime heal'ledim.
Ah vurdu. Ah bak.
Neredesin? Göremiyorum da seni biliyor musun?
Fuckity fuck fuck. Öleceğim. <laughs> Öleceğim. <laughs> Öleceğim.
Ses yakın ama
Aa bıraktı beni ya.
nerede olduğunu bilmiyorum. Aa.
Bıraktı beni. The fuck? Ulan tam jeneratör bulmuştum pislik.
Burada bir tane jeneratör var. Yarısını yaptım. Ama ses çok yakın. Çünkü adam beni gördü.
Eyvahlar olsun.
Oha görmedi. Adamın dibinden geçtim. Eğilmiyordum bile ve beni görmedi.
Abi.
Aa, vallahi görmedi.
Harbi mi diyorsun?
Ay yanından geçtim. Eve gidiyorum. Görmedi. Bizi görmedi.
Benim iyileşmem lazım.
Çok...
Yalnız sesim çıkıyor çok.
Ay gördü, bu sefer gördü. Bu sefer kaçayım yok. O kendisi tuzağa takıldı salak.
Lol.
Kendi tuzağına takıldı adam.
O çok kötü oluyor ya. Trapper'ı o yüzden de sevmiyorum biraz. Abi benim haritaya ihtiyacım. Aa! Abi first aid kit buldum yerde. Yemin ediyorum evet.
Aa. Abi şeydir o. Hook'un önünde bulmuşsundur. Birisi ölünce düşürüyor.
Evet evet. Aa çok iyi. İlk defa böyle bir şey buldum.
Allah bana vurdu.
Hayır Aytekin.
Gerisi ama.
Hayır. İyileştirdim kendimi. Dur.
Arkamda, arkamda, arkamda. Hı.
Kör olabilir mi diyor.
Ay hatch'i buldum. Hatch'i buldum ama dayak yiyorum. Ah.
Kaç nerede?
Adamın içinden geçtim sanırım, bilmiyorum.
Aha oraya doğru geliyorum.
Fake. Fake. Eve gelirsen beni kurtarabilirsen çok güzel olur. Vur düştü. <laughs> Hadi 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 bir daha dodge'ladım.
Neredesin? Evdeyim ben. Evdeyim, gördüm, önündeyim.
Evdeyim, evdeyim.
Tamam.
Ölme, tamam. Tamam.
Ölmeyeceğim. Nereye gittin?
Aha şey evdeyim, dışarıdayım.
Evin içine niye girdin?
Ya eve giriyorum.
Heh, gördüm gördüm.
Evin içinde geziyorum sürekli. Tamam.
Fark ettim. Çıkabilirsin oradan.
Arkamda, arkamda. Arkamda çıkamam. Tam arkamda. Vursa gidiyorum şu an. Ah.
Ah çok kötü oldu.
Basement da burada. Git jeneratör.
Aynen. Yapacak bir şey yok.
Bak burada burada. Jeneratör burada ama. Diğer adam yapıyor galiba jeneratör de.
Nerede? İnşallah.
Şey. Bak dümdüz koş, dümdüz koş.
Tamam.
Yok sola dur. <laughs> Ay, bilmiyorum.
Nereye be?
Bak. Ay ölüyorum.
Ay.
Beres ama gidiyor, adam gidiyor. Vallahi gidiyor.
Diyor mu?
Gidiyor adam şu anda. Ciddiyim gidiyor. Koş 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 koş.
Koşuyorum tamam.
Çabuk gelmeden. Koş çabuk gel.
Koşuyorum, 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 koşuyorum. Dur. Koşuyorum, koşuyorum.
Koş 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 koş. Gelmedi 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 gelmedi.
Space'e bas. Çabuk space'e bas.
Basıyorum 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 basıyorum.
Geliyorum, geliyorum. Biraz uzaktayım.
Çabuk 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 çabuk.
Çabuk, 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 çabuk.
Diğer adamı mı kovalıyor anlamadım. Bir şey oluyor.
Geldim, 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 geldim.
Hey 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 hey.
Geldim.
Diğer adamı kovalıyor sanırım da.
Yürü.
Koş koş koş. Ben de gel ben de gel. Ben biliyorum yerleri.
Koş.
Beni bir heal'leyelim.
Aynen, aynen.
Çabuk şurada beni bir heal'leyiver. Ha diğerini yaraladı.
Oh düşürdü, dibimizde düştü.
O bayağı da yakında biliyor musun?
Evet.
Ah çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Ay.
İnşallah canı yanmamıştır ama biliyorsun böyle yani işte.
Yok yanmadı. Dur bekle bekle.
Tamam dur.
Şimdi jeneratör orada. Bak bak adama asacağı yerin dibinde jeneratör.
Adam ilginç bırakıyor yani.
Gördün mü?
Aa göremiyorum ben aslında. Ha gördüm. Eyvahlar olsun.
Orada jeneratör. O yüzden ne yapacağımızı da bilmiyorum.
Bize mi?
Ha başka bir jeneratör falan mı bulsak? Acaba senin ölmeni bekleyip hatch'ten mi kaçsam diyormuşum. Yapmam.
Sen ne biçim bir şey insan oldun?
Aa gelsene. Gel gel. Sana hatch'in yerini göstereyim.
Tamam göster.
Ben ölürsem kaç. Koş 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 koş.
Elim ayağım titriyor ya.
Bak gel. Gel bak. Bak şuradan. Şuradan. Şurası bak.
Neresi?
Bak şurası şurası baktığım yer. Baktığım yer.
Ha burada. Aa çok iyi. İnşallah ben bunu hatırlıyorum.
Ay ölecek o şey.
Çok güzel.
Bekle.
Ay! Biri üye şey oldu, abone oldu.
Ay adam yaklaştı. Yaklaşıyor yaklaşıyor.
Evet. Tam o sırada pus pus çalıyor şu anda.
Ay.
Gürkan çok teşekkür ederim. Hoş geldin Put VR ekibine.
Gel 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 gel. Şuraya eğil köşeye, ben şuradan adamı izleyeceğim.
Çok teşekkür ediyorum desteğin için. Teşekkürler.
Ay görüyorum jeneratörü de biliyor musun?
Hoş geldin. Abi alabiliriz bence ya.
Ay dur geliyor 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 geliyor.
Geliyor.
Tamam.
Şunun içine mi girsek?
Bilmiyorum.
Hadi girdim anasını.
Yakınsa duyar ama.
Girdim vallahi girdim.
Allah.
Sen de mi girdin?
Evet. Diğerine girdim.
Gitti, gitti.
Çık.
Gitti.
Dur bakayım. Jeneratörün orada pusmuyordur iş. Ben jeneratör koşuyorum.
Sağ.
Gel benimle. Ay burada burada adam burada yakında.
Yakında, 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 yakında Aytekin.
Jeneratör yapacağım. Koş koş koş.
Geliyor, geliyor arkamda, arkamda Aytekin.
Ay geldi geldi arkanda arkanda senin arkanda. Kaç.
Arkamda. Beni kovalıyor.
Tuzağa takılma sakın. Jeneratörün orada tuzak var.
Allah'ım yine pusu geldi. <laughs>
Ay.
Black teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin. Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Dur.
Ay hayır.
Duyamadım ki Pussy'den. Black çok teşekkür ediyorum abonelik için.
Ay ben de bunu patlattım salak.
Çok teşekkürler. Wiggle yapmaya çalışıyorum. Hadi bakalım inşallah.
Yap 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 yakında yoksa. Ay ama orada var galiba bilmiyorum.
İnşallah. Hadi inşallah.
Ay yok yakında yok, kaçabilirsin bir ama.
Çok teşekkür. İnşallah inşallah. Hadi, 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 hadi. Valla bütün gücümle bütün Çin... Hayır! Astı.
Astı mı? Nereye götürdü?
Hadi çıkayım.
Ay şuradaymış.
Hadi çıkayım. Hadi çıkayım. Hadi çıkarın beni. Hadi lütfen.
Hadi.
Eyvallah olsun. Eyvah.
Orada mı adam?
Evet var sesi burada.
Ay evet ya, dibindeyim ben senin ya.
Ay bana vuruyor. Niye vuruyorsun? Bütün herkesi bıraktı. Ama bana vuruyor. Kesin bizim yayından abi katil. Bak.
Gel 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 gel. Gel kurtardım.
Oha! Seni seviyorum artık.
Gel ben de gel. Ben de gel. Ben de gel. Ben de gel.
Koş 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 koş. Geliyor geliyor.
Çabuk çünkü kurtulduğunu biliyor.
Evet geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Görmedi daha. Şunun arkasına gidip heal'leyebilirsem seni.
Tamam hadi.
Gel gel gel.
Hadi Allah'ım ya bu nasıl bir el? Nasıl bir el? Yemin ediyorum ter içinde kaldım.
Ay dibimizde. Dibimizde gördüm.
Ter içinde kaldım.
Eğil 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 eğil.
Gözünü seveyim ya.
Kımıldama. Ya jeneratör orada. <laughs> Ay, ay.
<laughs> Yemin ediyorum kalp krizi geçireceğim. Katil olsaydım şimdi rage quit atmıştım.
Şu an adam korkudan hem korku hem kan ter gözyaşı bir şey demiyorum.
İşte kanter ve satış kısmına daha gelemedik. Of. Mal gibi bekliyoruz oğlum. Ne yapacağız burada?
Ya jeneratörde de gel bakayım. Şuradan başka bir jeneratör olma şansı.
Ay. Bu arada yeni gelen arkadaşlar iki kişi çok teşekkür ediyorum. Poki VIP Kulübü'ne yeniden hoş geldiniz. Discord'a katılmanızı şiddetle tavsiye ederim. Deli muhabbetler dönüyor orada. Yeni aşklar falan da doğuyor yani. Ne alaka şimdi? Dead by Daylight'ta konuştuğum şeye bak ya.
Wolf.
Rar.
Gel bak burada belki bulabiliriz şansa.
Hadi ne olur bir jeneratör. Ya bu jeneratörün yeri hep aynı olmuyor mu? Değişiyor mu?
Değişiyor.
Hay anasını. O yüzden bulamıyorum. Yoksa iyi öldüm.
Vallahi gördüm. Vallahi gördüm.
Harbi mi diyorsun?
Dümdüz. Evet.
Benim özürlü olduğumdan değil yoksa.
Adama yaklaşıyor olabiliriz ama.
Hadi gidelim.
Şurada.
Ha.
Gel benimle.
Adama yaklaşıyoruz.
Ay adam burada. Adam burada.
Adam burada.
Sakin. Dibimizde.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Tuzak kuruyor falan. Dikkat et. Sakın görünme.
Eyvah.
Sanırım uzaklaştı.
Evet, evet, evet. Git.
Uzaklaştı. Gel gel gel. Şuradaki jeneratör.
Uzaklaştı geliyor. Anlamadım. Geliyor mu, gidiyor mu?
Nerede?
Geliyor yine sesi.
Nerede? Şu. Bende gelmiyor.
Neredesin oğlum sen?
Ben vallahi bir tane şey birisi ama dümdüz koşuyordum ya.
Ha geldim, gördüm, gördüm, gördüm.
Ha, gördün mü?
Gördüm, gördüm seni. Geldim, geldim, geldim.
Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Sakın space'e şey yapma.
Ay.
Chat'e falan bakma. Allah aşkına.
Bakmıyorum ama garanti veremiyorum. Çok paniğim şu an.
Tamam tamam tamam.
Üf, kalp krizi geçireceğim. Ah hadi.
Çok az kaldı, yapabiliriz.
Evet. Bir de hangi kapıya da gittiği önemli. Bitti. Bitti Aytekin!
Yakındakine değil, gel gel gel, katili görüyorum ben.
Aynen diğerine.
Benim bir skillim var, katil görebiliyorum.
Harbi mi diyorsun?
3 saniye kapılar açıldı diye tüm şeyler açıldığında 3 saniyeliğine görebiliyorum.
Burada, burada.
Perk var. Ben bunu açarım, gel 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 gel.
Burada Aytekin.
Geliyor, kaç kaç kaç. Geliyor geliyor, vallahi geliyor. Ay vur.
Eyvah. Eyvah!
Şu an bilmiyorum. Sen kapıyı açıp kaçmaya çalış. Peşinde mi?
Yok değil. Sanırım burayı kamplıyor.
Birimiz... Ay bana vurdu. Benim peşimde. Bes ama git bir kapıyı aç kaç acilen. Çok acilen.
Tamam dur.
Ben de hatch'ten kaçmaya çalışayım bari.
Bana mı geliyor?
Ay arkamda arkamda. Hayır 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 hayır. Vurama vurama.
Açıyorum.
Lütfen vurama. Tamam çabuk aç. Orada mısın? Geliyorum geliyorum arkanda.
Açtım Aytekin. Çabuk.
Ay koş koş koş.
Koş! Koş Aytekin çabuk.
Bekle beni bekle. Beni. Hayır hayır.
Koş koş koş! Koş!
Koş koş. Aa!
Koş!
İşte.
<laughs> İnanmıyorum! İnanmıyorum ya. Abi kaçtığımıza inanamıyorum ya.
Ay. Perfect Escape diye de bir şey aldım. Oha şey tüm bak bir şey <laughs> oku.
Oha.
Hem Objectives hem Survival hem Altruism hem Boldness hepsini fulllemiş.
Ah. Of. Yemin ediyorum kalp krizi geçirecektim ya.
Ay ben de.
25.363 puan.
Ay ben 36 bin 31 bin aldım ben burada.
Böyle bir... Ah. Of böyle bir el yok yani. Yok. Ay. Dejavu diye bir şey alacağım ya.
Öldüm.
Bu ne yaptım?
Yani satış olmadan ikimiz de birbirimizi kurtardık gerçekten.
Evet. Helal. Yani hakikaten bunu böyle alıp YouTube'a koyacağım.
Helal.
Bu kadar güzel bir el olamaz yani. Of.
Ay.
Ha first aid kit aldım.
Şey Belis ama bir daha el var mı?
Ha canım.
Bora ile Serkan gelebilirmiş de.
Tamam olur.
Sesin kesildi.
İyi geceler. Alo.
Heh şey.
Ha.
Bora ile Serkan gelebilirmiş de bir daha oynayacak mısınız diyebilir.
Tamam tamam atalım atalım. Atalım, nasıl buluşacağız aynı lobide?
Tamam. Öyle olur mu ki bilmiyorum. Ne şansı.
Evet.
Beşinci kişi yok mu?
Beşinci kişi yok. Bende yok yani. Tım,
Bakayım ben.
tım, tım. En iyi eldi. Hakikaten şu güne kadar oynadığımız en iyi el falan buydu yani. Katılıyorum.
O neydi kız?
O neydi?
O neydi?
<laughs> Oğlum ter içinde kaldım ya.
Tam bir korku filmi.
Hakikaten yani böyle cuk bu kadar olurdu anca yani.
<laughs> Çok eğlenceliydi ama.
Of. Kalp krizi geçiriyordum yemin ederim. Ay.